Bu 4 senedir bu leylek buradadır. Ondan balıkla besliyor. Her senede zaten ben bakıyorum. Ondan kar yağdığı zaman ben onun yerini temizliyorum. Balık lazımdır onlara. Bu leylek 4 senedir buradadır. Yani balıkla yiyor. Hamsi olmasa o diğer balıklar yemiyor. Çünkü büyüktür. Hamsiler yiyor. 4 senedir.
Oluyor? 4 sene oluyor.
Ha, 4 senedir ben bakıyorum. Yazına kadar ben bakıyorum. Onun yeri temizliyorum. Her kar yağdığı zaman ben oraya gidiyorum. Yeri temizliyorum ben.
Balıkları nasıl veriyorsunuz?
Balıklar onlar poşetle götürüyorum, onun yuvasına bırakıyorum. Zaten bu köyü hepsi seviyorlar. Hepsi telefonla onlar resmi çekiyorlar, paylaşıyor. Yabancı geliyorlar, çekiyorlar. Ha, geçen gün Yüksekova'dan gelmiştim, onlar da çekmiştir. Fotoğrafı çekmiş götürdü, diyor ben de internete vereceğim.